Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi OBS üzerinden, yani bilgisayardan nasıl TikTok canlı yayını açacağımızı öğreneceğiz. Ben de bu konuyu uzun bir süre inceledim. Artık TikTok Stream Key vermediği için OBS üzerinden canlı yayın açamıyorduk. Stream Key almayı denedim. Birçok videoda Stream Key almayı anlatmışlar. Fakat TikTok Stream Key vermeyi bıraktı. Artık bu TikTok Live Studio üzerinden yayın yapmamızı istiyor. Biz bu sorunu çözdük. Twitch üzerinden de yayın yaptığım için OBS üzerinden yaptığım tüm ayarlar boşa gitsin istemedim. Örneğin bu Stream Deck cihazına bir sürü para verdim. Bunu TikTok Live Studio'da kullanamıyorum. Her şeyi geçtim. TikTok Live Studio daha beta sürümünde. Beta sürümünde olduğu için ben ikinci yayın bilgisayarı kullanıyorum. İkinci yayın bilgisayarındaki capture kartları kaç tane? 3 tane capture kartım var. Kameralarımı bunlara bağlıyorum. Şu gördüğünüz video, oyun videosu ve kameralar capture kartlara bağlı. Buralarda tanımlı hepsi. Fakat TikTok Live Studio capture kartları tanımıyor. Şimdi OBS ile nasıl TikTok yayın açacağımızı inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de TikTok Live Studio capture kartları nasıl görmüyor? Onu bir görelim, inceleyelim. TikTok yetkilileri video izlerse bir çözüm bulabilir capture kartları görmediği için. Mesela capture karta tıkladım. Benim mesela bu capture kartım 1080p. Gördüğünüz gibi menüde sadece 720p çıkıyor. Ki bunları tıklasam da buraya gelmiyor. Gelmediği için capture kartları bunda kullanamıyorum. Geldik OBS ile TikTok yayını açmayı öğrenmeye. Öncelikle OBS kullanmayı bildiğinizi varsayıyorum. Bilmiyorsanız buradan dosya, ayarlara geliyoruz. Video bölümüne geliyoruz. Ben çıkış olarak OBS'te ve TikTok Live Studio'da 720p kullanıyorum. Siz burada 1080 de seçebilirsiniz. Benim ayarlarım yine 120p olduğu için burada tamam diyorum. Yani şu an normalde Twitch'te OBS yayını açıyordunuz. Sadece şu kısmı kontrol ediyorsunuz. Çıkış ayarınız normal mi? Ki normaldir. Buradan tamam dedik. OBS ile bütün işlemlerimiz bitti. Şimdi geldik buraya, Live Studio tarafına.
TikTok Live Studio ile OBS'i kolayca birleştireceğiz. İkisi birlikte çalışacak. Live Studio solda sahneler bölümü var. Buradan kaynak ekleyebiliyoruz. Ama daha beta sürümünde olduğu için buradaki birçok şey sorunlu çalışıyor. Biz bu yüzden zaten OBS kullanmayı istiyoruz. Kaynak ekle dediğimizde buradan kamera bölümünü açıyoruz. Burada işte capture kartlarınızı görebilirsiniz. Kameralarınızı da görebilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi capture kartlar yine çalışmıyor. Biz buradan direkt OBS Virtual kamerayı seçeceğiz. OBS Virtual kamera olarak yazıyor. Seçiyoruz. Buradan 720p'ye paylaştığım için bunu seçiyorum. Kaynağı ekle dedim. Buraya geldi. Ne yaptık? Kaynak ekle, kamera. Bu bölümünden sadece OBS Virtual kamera bizi ilgilendiriyor. Bunu seçtik. Kaynak ekle dedik. Buraya geldi. Peki ne bu gördüğümüz? Bu bir OBS'in çıkış verdiği kamera. Ama şu an bir çıkış vermediğini görüyoruz. Burada ekranı genişlet görüyorsunuz. Ekranı genişlet dedik. Tam ekran yaptı. Şimdi virtüel kamerayı seçtik. Tam ekran yaptık. Buraya OBS'in çıktısını nasıl alacağız? Şurada yayını başlatıyordunuz. Video kaydını alıyordunuz. Şurada bir bölüm var. Sanal kamera. Sanal kamerayı başlat dediğimiz an işte gördüğünüz gibi artık OBS ile yayın açabilirsiniz. TikTok Live Studio'ya sadece ne yaptık? Kaynak ekle, kamera. Buradan OBS Virtual kamerayı seçtik. Tam ekran yaptık. Mavi bir şekilde geldi. Henüz OBS çıkış vermediği için buradan sanal kamerayı başlat dediğimiz an bütün OBS'imiz buraya geldi. Artık buradan bütün ayarlarınızı yapabilirsiniz. Mesela buradan ne yapayım? İşte bakın kameramı kapatıp açıyorum. Çıkışın direkt oraya geldiğini görüyorsunuz. Burayla artık bir işiniz kalmadı. Artık OBS üzerinden yayınlarınıza devam edeceksiniz. Buradan bir şeyler daha göstereyim. Mesela canlı yayın ayarına giriyorsunuz. Oyun başlıklarınızı yazıyorsunuz.
Oyun başlıklarınızı yazdıktan sonra yayını başlat dediğinizde artık bilgisayar üzerinden, yani OBS üzerinden yayın yapmaya başlıyorsunuz. Biz burada TikTok Live Studio'yu sadece bir çıkış aracı olarak kullandık. OBS'in çıkışını kamera yaptık. Buraya da kamera olarak kaynak ekledik. Umarım işinize yarar. Ben yani TikTok Live Studio Beta'yı sevmedim. Birçok ayarı yok. Capture kartları tanımıyor. OBS'te yaptığım bir sürü ayar var. Onların hiçbirini burada yapamayacağım için sadece kamera olarak ekliyoruz, çıkışa veriyoruz. Şunu da belirteyim. Bu sanal kamera buraya sesi de getiriyor. Şu an burada yok ama diğer bilgisayarda sesim kapalı olduğu için oradaki ses geldiğinde sesler hepsi buraya otomatikmen geliyor. Direkt yayını verebiliyorsunuz. Buradan başka bir şey eklemek isterseniz ne ekleyebilirsiniz? Ben buraya sohbet kutusu ekledim. Şu an gözükmüyor. Sohbette yazılanlar alta geliyor. Böyle bu kadar. Ne yaptığımızı tekrar hızlıca gösteriyorum. Dosya, ayarlar, video, video çıkışı. Video çıkış ayarlarınızı yaptınız. Zaten Twitch'te de yayın yapıyorsanız ayarlarınız hazırdır. Buraya kaynak ekle diyoruz. Kamerayı seçiyoruz. Seçtikten sonra buradan OBS Virtual kamerayı seçiyoruz. Kamera geldikten sonra tam ekran yapıyoruz. Tam ekran yaptıktan sonra kamerayı başlat diyoruz. Bütün OBS'in çıktısı otomatik olarak TikTok Live Studio'ya geliyor. Bir de bunun sayesinde bu TikTok Live Studio TikTok'ta yayınınızı paylaşırken aynı zamanda burada yayını başlat derseniz benim Twitch'e ayarlı. Aynı zamanda Twitch'te de yayın yapabilirim. Video bitrate'iniz yeterse, benim şu an yetmiyor. İnternetimi değiştireceğim. Yettikten sonra aynı anda buradan Twitch yayını yaparken buradan da TikTok yayını yapacağım. Hepsi bir arada olmuş olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. İşinize yaradıysa yorumlarda teşekkürlerinizi, videoyu beğeninizi ve abone olursanız sevinirim. İyi günler.